Merhabalar herkese. Akşam biliyorsunuz canlı yayında beraberiz. Fed'in faiz kararını konuşacağız ve Powell'ın konuşmalarını birlikte değerlendireceğiz. Akşam saat yirmi birde hepinizi bekliyorum bir kere. Şimdi bu yayını mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Konutla ilgili konuşacağım. Çünkü baktım aşırı gündem. Aslında sabah bu yayını bugün atmayı düşünmüyordum ama baktım bayağı gündem. Ben de üzerinden şöyle bir geçmek istiyorum. Çünkü depremden sonra, yani Maraş depreminden yaklaşık işte birkaç gün sonra bir yayın yaptım ben. Ve başlığında şöyle atmıştım, çok da izlendi zaten. Konutta satış telaşı başladı diye. Bayağı da bir eleştiri almıştım. Ama bugün gündeme baktığım zaman bu gelen raporlar, işte Endeksa'nın bir raporu var. Ondan yola çıkılarak zaten hazırlanmış bir haber bu. Birçok yerde de gündem oldu şu anda. Şimdi arkadaşlar benim dediğimi neredeyse bir ay önce yaptım ben bu yayını. İlk gündeme getirdim ve bugün bu şu anda konuşulmaya başladı. Ne alaka diyeceksiniz? Neden satılıkta konut telaşı başladı diye bir başlık atmıştım o zaman. İşte bugün e, bu daha yeni raporlanıyor. Şimdi iyi analiz yaparsanız, iyi bir gözlemci olursanız eğer, biraz konuya vakıf olursanız, benim gibi böyle yıllarını vermiş bu işe insanların tabii ki bizim e, ne oluyor? Algıda seçicilik e, de işin içerisine giriyor. E, güzel analizler ve gözlemlerle biz gelecek olanı, en azından ben kendi adıma bu konuda bir kez daha yanılmadığımı e, gördüm. Şimdi konutta telaş neden başladı ve bugünkü habere gelecek olursak, e, depremden sonra şöyle demiştim. Özellikle İstanbul'da insanlar çok hızlı bir şekilde benim gördüğüm, gözlemlediğim ve konuştuğum yerlere baktığım zaman bunu birçok yerden görüyoruz. İşte tabelaları okuyorsunuz, ilan sayılarındaki artış, hatta ilan sayılarına bile daha düşmeden bunu görmek zaten önemli. Ben de bunu daha böyle ilan satılara girmeden hatta söyledim. Şimdi şöyle, insanlar, İstanbul'daki rakamları önce söyleyeyim. İstanbul'da bir önceki aya göre yüzde ellilik bir satış e, ilanlarında artış var arkadaşlar. Yani yüzde elli, öyle söyleyeyim. Sadece satılıktaki konut e, sayısı sadece bir ayda yüzde elli, yüzde kırk dokuz demişler de yüzde elli diyelim biz bunu, yüzde elli artmış durumda. E, neden? E, çünkü büyük bir deprem yaşadık ve depremden sonra insanlar e, bir kere eski güvenmedikleri evleri bir an önce terk etmek e, istiyorlar. E, ve e, ilk böyle uzmanlar da sürekli konuşuyor. Çünkü deprem uzmanları ne diyor? İstanbul'da bir büyük bir deprem beklentisi var neticede. O nedenle ilk etapta ne oldu? El altından daha ilanlara girmeden insanlar yavaş yavaş e, hızlı bir şekilde evlerine e, ilana çıkmaya e, başladılar. Nerelerden kaçış var? Genel anlamda baktığımız zaman İstanbul'da bir yüksek katlı e, binalardan, sağlam bile olsa, yeni yapılmış bile olsa yüksek katlı binalardan e, büyük bir e, çıkış, taşınma, E, görüyorsunuz e, genel anlamda. E, eski binalar veya yeni olup binasına güve, güvenmeyen insanlar, yani her yeni binanın da çok sağlam olduğunu düşünemeyiz ama ağırlıklı olarak e, güvenilir olmayan eski binalar, e, deprem yönetmeliğine göre yapılmamış veya ne bileyim binası yeni ama güvenmiyor, zemini kötü mesela, deprem zemini e, çok kötü, zemin etüdü e, uzmanların açıkladığı e, ne diyelim yani sağlam olmayan yerlerdeki e, evler. E, Buralardan acayip derecede bir göç dalgası var. Peki nereye gidiyor bu göçler? İşte bu göç dalgası satışa sebep oldu ve neticede geldiğimiz e, şu an depremden sonra yüzde ellilik bir İstanbul'da satılık konutlardaki ilan sayılarında artış var. Yani bu hani benim dediğim gibi deprem sonrası gördüğüm, analiz ettiğim bir durumda. Bunu şu anda raporlara yansıdığını yeni görüyoruz. Peki fiyatlara yansıdı mı? Arkadaşlar fiyatlara tam anlamıyla yansıdığını söyleyemeyiz. Ama şöyle bir durum oldu. Şimdi göç dalgası benim gördüğüm kadarıyla şöyle. Bir, durumu iyi olanlar, maddi durumu iyi olanlar daha sağlam, daha böyle e, müstakil ve daha sağlam, e, zemini sağlam bölgelere e, daha çok bir gidiş var. Yani bu taraflara bir gidiş var. E, İlla hani ev almak gerekmiyor. E, bu nedenle hani kiralık e, çok fazla e, talep gösteriyor. Yani talebin yüksek olması kiralıklarda e, ne oluyor? İşte kiralık fiyatlarını tetikliyor. Yani kiralıklarda daha fazla bir e, artış e, görüyoruz. E, durumu iyi olanlar, maddi durumu iyi olanlar böyle sağlam bölgelere, sağlam evlere doğru yöneldiler. E, maddi durumu iyi olmayanlar da, ev bulamayanlar da e, İstanbul'dan çıkmaya başladılar. Yani nereye gidiyorlar? E, sağlam gördükleri başka şehirlere e, gidiyorlar veya daha ağırlıklı olarak arsa e, alayım, kendimi evi, kendi evimi yapayım ya da işte İstanbul dışında daha böyle e, sağlam yerlerde daha müstakil evler, e, daha belki işte yazlık bölgelere, işte daha güvenilir olan daha az katlı yerlere bir gidiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Zaten e, böyle bir e, talep başlamıştı. Şu an bu raporları da artık yavaş yavaş yansıdı. Şimdi neden İstanbul özelinde konuşuyorum? Çünkü İstanbul'da gerçekten e, bu deprem uzmanlarının söylediği, işte hatta bir tsunami beklentisi de olabilir. E, yıkılacak yerler arasına baktığımız zaman, yani daha doğrusu böyle sağlam olmayan yerlere baktığımız zaman e, daha böyle sahil yerleri, daha böyle eski yerler. E, örneğin işte adalar, e, şu anda adalarda yüzde yetmiş dokuzluk bir ilan sayısında artış var. Neden adalar? Oysa ki diyorlar ki zemini çok sağlam. Ama zemini sağlam ama neticede burada da işte bir tsunami acaba olabilir mi? Neticede fay hattı tam da adaların altından geçiyor. Ne oluyor? Yani faya bu kadar yakın insanlar oturmak istemiyorlar. Bir de deprem tabii ki bilmiyoruz. Yarın mı olur, öbür gün mü olur? Bunu da bilmiyoruz. Fakat en neticede şunu söylüyorlar deprem uzmanları. Hani bu çok yakın artık, eli kulağında, hani ne zaman olacağını söylemiyorlar ama eli kulağında herkes kendi Hesabını ona göre yapsın. Hani deprem uzmanlarının bu kadar büyük bir yıkım, deprem Maraş depremi, Hatay'daki büyük yıkım, bu depremlerden sonra deprem uzmanlarının sürekli konuşması, insanlar hani böyle artık gerçekle bir anlamda yüzleştiler. Hep vardı bu doksan dokuz depreminden sonra ortaya çıkmıştı. İşte tekrardan tetiklenince özellikle İstanbul özelinde böyle bir duruma sebep oldu. Fiyatlar genel anlamda İstanbul genelinde şu an tam ilan fiyatlarında gördüğümüzü düşünemiyorum, düşünmüyorum ama şöyle söyleyeyim, yani talebin yüksek olduğu yerlerde mesela talep en çok nereye kayıyorsa oralarda bir fiyat artışı görmemiz gayet normal. E, tabii ki satılıkların arttığı yerlerde de e, fiyatlarda bir düşmeden çok yatay bir görünüm e, görme ihtimalimiz var. Bu şu anda böyle bir süreç e, arkadaşlar. Tabii ne kadar devam edecek bu? Yani işte bir üç ay, altı ay, bir sene deprem olmazsa eğer tekrardan eski haline gelir. Ama neticede biz çabuk unuttuğumuz için her şeyi, deprem olmadığı zaman hadi bir sene olmasın iki sene sonra neticede yine herkesin herkes eski haline gelecek. Ama bilmiyoruz. Yani neticede tabii ki önemli olan şu: doğru evde oturmak, zemini sağlam yerde oturmak, sağlam bir yapıda oturmak. Çünkü deprem olacak, yani bu kesin, bundan kaçarı göçeri yok. Neticede insanlar alternatif arayışlara girdiler ve hani üçüne beşine bakmadan bir an önce elden çıkarmaya bakıyorlar ve neticede de e, tabii ki istedikleri fiyatı almaya çalışıyorlar. Şu anda hani fiyatlarda bir düşüş olmamasının e, ya da görülmemesinin sebebi bu. E, ne olacak? Adamın gardı düşecek. Yani gardı düştükten sonra baktık satılmıyor, satılmıyor, satılmıyor. Gardı düşecek ve diyecek ki ya yani yeter artık, tamam ben biraz daha düşüreyim, yeter ki bir alıcı olsun düzeyine de e, geldiği zaman fiyatı düşürüyor olacak. Ama çok muhteşem böyle acayip fiyat düşüşleri e, şu anda en azından çok daha erken beklememek lazım. Sadece yeni ev alan, daha sağlam bir e, yapıda e, oturmak üzere kendi evini bulmuş olan, e, evini elden çıkarmak zorunda olanlar eğer ciddi bir taleple karşılaşmazlarsa e, fiyatlarda bir takım böyle ufak tefek e, indirimler yapabilirler diye düşünüyorum. Tabii bu İstanbul özelinde konuştuğum, bence genel anlamda yani benim e, gördüğüm analizime göre Türkiye'de genel anlamda bir göç dalgası var bu depremden dolayı. En son yaptığım yayında da söylemiştim zaten. Çünkü herkes sağlam yerlere, sağlam binalara, özellikle arsalara çok büyük bir talep var. Az katlı binalara talep var. Depremin az olduğu bölgelere talep var. Dolayısıyla çok ciddi bir göç dalgası ve o göçün gittiği, talebi artıran bölgelerde fiyat artışları göreceğiz, görüyoruz ve devam edeceğiz bunu görmeye. Ta ki ortalık sakinleşene kadar. Bu nedenle talebin az olduğu riskli yerlerde de fiyatların yatayda kaldığını, belki bir miktar duruma göre Çok düşeceğinden bahsedemiyorum. Neden? Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Maraş depreminde hani şöyle zaten deprem zaten konut arzı yetersiz bir ülkeyiz. Yani son dört beş yıldır hemen hemen doğru düzgün hiç konut yapılmıyor. Bizim de yıllıkta sekiz yüz bin adet konuta ihtiyacımız var. Sadece Maraş Hatay depreminde o bölgede iki yüz bin civarında bir konut yıkıldı ya da hasar gördü, oturulamaz hale geldi. iki yüz bin konut da yaklaşık nereden baksanız altı yüz, beş yüz elli altı yüz bin adet bağımsız bölüme tekamül ediyor ki ben bu sayının daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani yedi yüz elli, yedi yüz elli bin dolayında olduğunu düşünüyorum. E, ne oldu? Bizim bir yıllık zaten konut stoğumuz yokken bir yıllık e, böyle de bir eksi ilave edilmiş oldu. Yani arzımız azaldı çoğalacağına tam tersine depremle beraber. E, maliyetler de e, düzenli olarak e, korkunç bir şekilde yükseliyor. E, inşaat maliyeti. E, dolayısıyla hani böyle konut fiyatlarında dediğim gibi bu deprem etkisiyle göreceli bir e, şu anda e, e, talebin olmadığı yerlerde bir yatay görünüm e, olma ihtimali e, yüksek e, var ve bu bir süre daha devam edebilir. E, fakat e, talebin yüksek olduğu yerlerde de fiyat artışları e, devam edecek. Çok rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Hani konut fiyatları düşer mi? Arkadaşlar yani gerçekten düşmesi için e, aynı Hatay depreminde gibi hakikaten böyle bu deprem, ancak böyle bir deprem, işte bir korku, e, mecburen hani insanlar belki gidip çadırda yaşayayım da ne olursa olsun bu evden hani çıkayım, e, satayım, hatta bir alıcı gelirse böyle hani lanet olsun e, diyecek seviyede, ancak o durumda fiyatları düşürebilirler. E, normal görünümde fiyatların düşmesi mümkün değil arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi arz yok, üretim yok, e, ihtiyaç var arkadaşlar. En önemlisi kiralık. Bence kiralık fiyatlar satılık fiyatlardan da daha hızlı gidiyor ve gidecek de. Çünkü hemen belki evini satamayacak ama başka bir şehirde kiralık bir yere geçmeyi insanlar tercih edecekler diye düşünüyorum. Evet, akşam görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın efendim.